YÜZÜNÜZÜN VE FİZİĞİNİZİN GÜZEL OLMASINI İSTİYORSANIZ BU TERKİBİ UYGULAYIN. Allahü Teala'nın izniyle bu terkibe devam edenlerin yüzü güzelleşir, fiziği istediği gibi olur. Ve yine çevresindekilerin de fark edeceği bu terkip, hatta yüzüne ve vücuduna ne yaptığını soracağı bu terkip şu şekilde yapılır değerli kardeşlerim. Öncelikle kıbleye doğru abdestli bir şekilde tenha bir mahalde oturuyoruz ve içilebilir bir bardak su üzerine sayısına riayet ederek ebced değeri üç yüz yirmi dört olan Ya Hay esmasını nefes ediyoruz. Ve üç yüz yirmi dört sayısı bittiğinde Celle Celaluhu diyoruz ve suya nefes ediyoruz. Daha sonra ebced değeri iki yüz elli altı olan Ya Nur esmasını okuyoruz. Ve sonunda Celle Celaluhu diyoruz ve yine suya nefes ediyoruz. Ve Allahü Teala'nın izniyle bu su ile yüzümüzü her sabah siliyoruz ve yıkanırken de bu suyla bütün vücudumuzu mest ediyoruz. Su bitmeye başladığında üzerine su koyarak çoğaltıyoruz. Çoğaltma işlemi bu şekilde olur. Üzerine su dökeceksiniz. Bunu başka suya dökmeyeceksiniz. Buna dikkat edilecek. Diğer bir konu da banyoda vücudumuza bu suyu döktüğümüzde bazıları buna esmalar okunmuş, ayetler okunmuş diye yorumlara yazabilir. Bunları kale almayın. Çünkü bu su sizin için hazırlanmış, kendiniz için hazırladığınız bir sudur. Bunu üzerinize döktüğünüzde, vücudunuzu mest ettiğinizde Allahü Teala'nın izniyle yere dökülen su normal sudur. Sizin üzerinizde bu esmaların görevli melekleri Allahü Teala'nın izniyle tıpkı bir kar tanesini nasıl ki her bir ayrı melek indiriyor, yere indirdiğinde o melek tekrardan gidiyor ve sırasını bekliyor ise aynı şekilde yine bu sizin için hazırlanmıştır. Ve dolayısıyla gusül alırken, yıkanırken bu terkibi uyguladığınızda gönlünüz rahat olsun. Yere dökülen su ya da durulama ile yaptığınız su ile birlikte bu sürmüş olduğunuz su yere düştüğünde Allahü Teala'nın izniyle hiçbir sıkıntı olmamaktadır. Çünkü vücudunuzda değdiğinde bunun görevi ortadan kalkmış olur değerli kardeşlerim. Bu bilgi de sosyal medyada yok. Bunu da bu şekilde size bildirmiş olayım değerli kardeşlerim. Allahü Teala'nın izniyle bu terkibe devam edenlerin yüzü güzelleşir ve fiziği, bedeni de güzelleşir. Yine dikkat edeceğimiz bir noktada değerli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu aynı zamanda bu gibi terkipleri yaparken bizlerden dünyalık vesile de beklemektedir değerli kardeşlerim. Bununla alakalı şu şekilde uygulayacağımız bazı terkipler vardır. Misal olarak çok aşırı kilosu olan bir kimse, hadisi şerifte de geçen sinemaki otu, ölüme çare olsaydı bu otta bulunurdu buyuruyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Sinamaki otunu yaprak olarak çiğneyebiliriz. Attarlardan elde edebiliriz. Bütün attarlarda vardır. Aynı zamanda kaynatarak da içebiliriz. Ancak bunu kendi bünyemize göre ayarlayacağız. Çok aşırı tüketmeyeceğiz. Çünkü aşırısı da zararlıdır değerli kardeşlerim. Bunun gibi vesilelerle de devam edeceğiz. Allahü Teala'nın izniyle kanalımı takip etmeyi ve videoyu beğenip sevdiklerinize göndermeyi unutmayın. Allahü Teala'ya emanet olun. Tekabbel minna bi hürmeti seyyidina.